Bugün iki önemli fuarda Solar Storage ve nextgen Fuarı'nda Feraye Hanım'la birlikteyiz. Merhabalar Feraye Hanım, fuar hakkında neler söylemek istersiniz?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle. Çok teşekkür ederiz. İki tane fuarı aynı anda yapıyoruz. Birbiriyle entegre iki konu, solar, depolama ve, e, elektrikli araçlar. Üç konuyu beraber ele aldığımız, yüz otuz beşten fazla firmanın katılım gösterdiği bir, e, etkinlik, e, olacak. Burada bizim en önemli husus, e, yaptığımız iki fuarla da ilgili olarak ve belki de bizi diğer etkinliklerden ayıran daha çok yurt dışı ziyaretçisi fazla bir fuar. Yaklaşık otuz altı farklı ülkeden alım heyetleri organize ettik. üç yüzün üstünde çok ciddi üst düzey alım heyetleri organize edildi ve özellikle katılımcı firmalarla yüz yüze B iki B, e, iş görüşmeleri organize ettik. Şu anda, e, altı yüze yakın, belki altı yüzden daha fazla ikili iş görüşmesi organize ettik. Tamamen butik, e, B iki B ciddi, e, bir networking, e, etkinliği yapmaya çalışıyoruz. E, onun haricinde elektrikli araçlar tarafında da Türkiye'de henüz lansmanı dahi yapılmamış çok önemli sürpriz markaları biz elektrikli araç tarafına, nextgen Mobility tarafına getirdik. Henüz, e, hiçbir yerde olmayan son teknoloji elektrikli araçları da fuarımızda görebileceksiniz. Ayrıca, e, Solar Storage fuarımızın da şöyle bir özelliği var. Türkiye'de depolama tarafında, e, yapılan ilk enerji fuarı Solar and Storage N X fuarı oldu. Orada da çok önemli depolama teknolojilerini sergileyen çok kıymetli firmalarımız var. Yurt içi ve yurt dışı olmak üzere çok önemli firmalarımız var. İlgilileri bekliyoruz. E, onun haricinde, e, hakikaten, e, hedeflediğimiz ziyaretçi sayısına ulaştık. Önümüzdeki iki günde bunun üzerine çıkmayı hedefliyoruz. Herkesi fuarımıza bekliyoruz kısacası.
Peki her iki fuarda sektöre olan yansıması tabii ki olumlu olacak ama sizin beklediğiniz iş hacmi nedir?
Evet, şu anda iş hacmi ile ilgili olarak net bir rakam telaffuz edemiyoruz. Kestirebilmek çok zor ama önümüzdeki dönemle ilgili olarak yirmi milyar dolarlık bir hacim öngörülüyor. Evet.
Peki, çok teşekkür ederiz Feraye.
Teşekkür ederiz.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Son olarak ben buradan tüm katılımcılarımıza teşekkür etmek istiyorum. Tüm ziyaretçilerimize teşekkür etmek istiyorum. Türkiye'nin geleceği güneş ve enerji depolama ve elektrikli araçlar. Fuardan da belli olduğu üzere kesinlikle gelecek burada.